Şefin spesiyali sorulardan bir türev sorusu. Parabol var. Parabolün denkleminin türevi alınmış, doğru olmuş. Maviyle verilmiş. Hadi gel bunu çözelim. Sana diyorum ki parabolün tepe noktası y ekseni üzerindeymiş. Eğer benim parabol denklemimin tepe noktası y ekseni üzerinde olursa B'yi yazmıyorduk. Böyleydi. Peki x'e 0 verdiğimde y'nin 8 olması lazım. Yani c buradan 8 çıkar mı? Evet çıkar. Ne oldu? Ax kare artı 8. Şimdi sana diyorum ki bunun türevi 2ax mi? Evet. Yani bunun denklemi. Eksi 2 noktasında bu ikisi ne olmuş? Ortak bir çözüm kümesine sahip. Yaz yerine. Eksi 4a eşittir 4a artı 8. Yani eksi 2'yi hem burada yazdım hem de burada yazdım. Eksi 8a eşittir 8 ve a'yı eksi 1 buldum. Zaten kollar aşağı doğru. Fx'imiz neye dönüştü? Eksi x kare artı 8'e. F2'yi soruyor. Eksi 4 artı 8'den cevabı 4 bulur. ÖSYM tadında soruyla vedalaşırım.